Aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda otomobil ile otobüsün karşılaşması durumunda hangisi diğerine yol vermelidir? A. Otomobil otobüse, B. Otobüs otomobile, C. Şeridi daralmış olan diğerine, D. Azami ağırlığı az olan diğerine. Cevabımız B şıkkı, otomobile yol vermek zorundadır. Bu konuyu da bakın nasıl işledim. Şurada size hemen göstereyim. Böyle bir karşılaşma durumunda sizce bir numara mı geçer, iki numara mı geçer? Tabii ki arkadaşlar demin aynı kural hala geçerli. Böyle daralan bir yolda aksine bir işaret yoksa otomobil önce geçer. Burada gördüğünüz gibi ardından otobüs geçer arkadaşlar. Dinlediğiniz gibi arkadaşlar her zaman ağır araçlar bekler, hafif araçlar geçer. Bu nerede olur? Bunu geçen yorumlarda da bir arkadaş sordu. Bu kavşaklarda değil arkadaşlar. Bu daralan yollarda, köprülerde, mesela dar bir köprüde tek aracın geçebileceği durumlarda daima ağır araçlar hafif araçlara yol verir. Size burada e, otobüsle otomobili değil şöyle sorsaydı da e, seçenek aynı olurdu. Mesela şöyle deseydi: kamyon ve motosiklet. Bu durumda hangisi ağır? Kamyon. Kime yol verecek? Motosiklete. Neden? Daha hafif. Devam ediyoruz. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yetki alanı dışındaki yerlerde trafiğin düzenlemesi ve denetlenmesini hangi kuruluş yerine getirir? Buradaki kilit nokta Emniyet Genel Müdürlüğü'nün e, alanı dışındaki yerleri söylüyor arkadaşlar. Bakalım şıklara. A. İl Özel İdareleri, B. Afet İşleri Genel Müdürlüğü, C. Jandarma Genel Komutanlığı, D. Sivil Savunma Genel Müdürlüğü. Cevabımız C şıkkı, Jandarma Genel Komutanlığı. Eğer polisin yetki alanında değilse, yani trafik polisinin yetki alanı dışındaysa jandarma bakar arkadaşlar. Karayolunda ticari olarak tescil edilmiş bir motorlu taşıtı süren kişiye ne ad verilir? A. Şoför, B. Sürücü, C. İşleten, D. Araç sahibi. Cevabımız A şıkkı şoför olacaktı arkadaşlar. Bunu da bir videoda işlemiştim. Bunların hepsinin tanımını yapmıştım. Hatta hemen görelim.
Sürücü. Karayolunda motorlu veya motorsuz bir aracı veya taşıtı sevk ve idare eden kişidir.
Şoför. Karayolunda ticari olarak tescil edilmiş bir motorlu taşıtı süren kişidir.
Soruda sizden ticari olarak diyor bakın. Eğer ticari maksatla araç kullanıyorsanız siz şoförsünüz arkadaşlar. Hayır, hususi bir aracı kullanıyorsanız siz sürücüsünüz. Aradaki fark bu kadar basit. Şekildeki karşılaşmada öncelikli görev halindeki ambulansın geçmesi gerekir demiş. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Otomobilin tali yolda olması, B. Ambulansın ana yolda olması, C. Ambulansın geçiş üstünlüğüne sahip olması, D. Ambulansın diğer araca göre daha güçlü olması.
Cevabımız C şıkkı, ambulansın geçiş üstünlüğüne sahip olması. Arkadaşlar burada da öğrenciler şöyle hatalar yapıyorlar. Bir geçiş hakkı var, bir de geçiş üstünlüğü var. Geçiş hakkı neydi? Geçiş hakkı yayaların ve araç kullananların diğer yaya ve araç kullananlara göre yolu kullanma sırasındaki öncelik hakkı. Yani ben, Ahmet ve Mustafa yolda karşılaştık. Hepimiz hususi araçlar kullanıyoruz. Buradaki aramızdaki geçiş hakkının belirlenmesinin tanımı, başlığı geçiş hakkı arkadaşlar. Geçiş üstünlüğü çok farklı. Geçiş üstünlüğü ise yalnızca bir görev için trafikte bulunan belirli araçların sürücülerine tanınmış bir hak. Bu araçlar diğer araçlardaki insanların can ve mal güvenliğini tehlikeye atmamak kaydıyla trafikte bazı kısıtlama ve yasaklardan muaf oluyor. Biz buna geçiş üstünlüğü diyoruz. Aradaki farkı bilmeniz lazım. Aradaki farkı bildiğimize göre zaten şekilde görüyorsunuz. Bir tane geçiş üstünlüğüne sahip bir aracımız var, ambulans. Bir de geçiş hakkına e, sahip bir aracımız var. Her zaman ne diyorduk? Kavşakta geçiş üstünlüğü önce gelir, ardından geçiş hakkı devreye girer. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü ne yapmalıdır? A. Hızını arttırmalı. B. Hızını azaltmalı. C. Geriye dönmeli. D. Yolun kayganlığını kontrol etmeli. Cevabımız B şıkkı, hızını azaltmalı olacaktı. Unutmayın ki üçgen levhalar, böyle bu şekildeki gibi üçgen levhalar tehlike uyarı işareti levhalarıdır arkadaşlar. Adından anlaşılacağı gibi sizi bir tehlikeye karşı uyardığına göre sizin en makul davranışınız hızını azaltmalı olacak. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? A. Ehli hayvanlar giremez. B. Ehli hayvanlar geçebilir. C. Vahşi hayvanlar giremez. D. Vahşi hayvanlar geçebilir. Cevabımız D şıkkı, vahşi hayvanlar geçebilir. Bunu da şu videoda şöyle anlatmıştım arkadaşlar.
Ehil hayvanlar geçebilir. Hayvan sürülerinin yoldan geçebileceğini bildirir. Bu durum dikkate alınarak geçilir.
Vahşi hayvanlar geçebilir. Vahşi hayvan sürülerinin yoldan geçebileceğini bildirir. Bu durum dikkate alınarak geçilir.
Dikkat!
Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi düşük banket anlamındadır? İlgili görsellere bakalım. Cevabımız A şıkkı, düşük banket anlamındadır arkadaşlar. Diğer levhaları da hatırlatıyorum size. B şıkkındaki levhamız gevşek malzemeli zemin levhası. C şıkkındaki levhamız gevşek şev. D şıkkındaki levhamız sağdan daralan kaplama. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık aşağıdakilerden hangisiyle aynı anlamı taşır? İlgili görsellere bakıyoruz. Cevabımız B şıkkı dur işareti kırmızı ışıkla aynı anlama gelir. A şıkkındaki e, yol ver levhası ise sarı ışıkla aynı anlama gelir arkadaşlar. Şekildeki trafik işaretinin bulunduğu yol aşağıdaki taşıtlardan hangisi girebilir? A. Otobüs, B. Kamyon, C. Motor, D. Otomobil.
Cevabımız C şıkkı motosiklet olacaktı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu levhayı görürseniz motosiklet hariç motorlu taşıtlar giremez arkadaşlar. Sürüş sırasında aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının yanması sürücüye neyi bildirir? A. Ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu, B. Fren balatalarının bitmek üzere olduğunu, C. Motor yağ basıncının çok düşük olduğunu, D. Fren hidrolik seviyesinin çok düşük olduğunu. Cevabımız C şıkkı motor yağ basıncının çok düşük olduğunu bildirir. Ve böyle bir ikaz ışığı görürseniz aracınızı trafiği tehlikeye sokmamak şartıyla uygun bir yere çekip aracınızı durdurmanız gerekiyor arkadaşlar. Yine aracınızı durduracak iki tane daha işaret vardı, hatırlatayım size. Birisi hararet göstergesi, birisi de şarj ikaz ışığı arkadaşlar. Bunları gördüğünüzde trafiği tehlikeye koymadan aracınızı uygun bir yere çekip durmanız gerekiyor. Akünün bakımında elektrolit seviyesinin düşük olduğu gözlemlendiğinde aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Asit ilave edilmeli. B. Saf su ilave edilmeli. C. Hava filtresi değiştirilmeli. D. Kutup başları gevşetilmeli. Cevabımız B şıkkı saf su ilave edilmeli arkadaşlar. Geri vites lambalarından biri parlak, diğeri sönük yanıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Flaşör arızalıdır. B. Akü gerilimi düşüktür. C. Geri vites müşiri arızalıdır. D. Lamba bağlantısında oksitlenme vardır. Cevabımız D şıkkı lamba bağlantısında oksitlenme vardır arkadaşlar. Araçta yakıt ekonomisi için aşağıdakilerden hangisinin bakımı düzenli aralıklarla yapılmalıdır? A. Sinyal ampulü, B. Hava filtresi, C. Hız göstergesi, D. Yakıt göstergesi. Cevabımız B şıkkı hava filtresi olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi motorlu taşıtlarda elektrik enerjisiyle çalışan sistemlerin elektrik ihtiyacını karşılamak amacıyla kullanılır? A. Akü, B. Marş motoru, C. Silecek motoru, D. Otomatik klima. Cevabımız A şıkkı akü olacaktı. Dizel motorlarda yakıtın ateşlenmesi nasıl olur? A. Buji kıvılcımı ile, B. Elektrik motoru ile, C. Dışarıdan ısıtılarak, D. Sıkıştırılan havanın sıcaklığı ile. Cevabımız D şıkkı sıkıştırılan havanın sıcaklığı ile ateşleme olur arkadaşlar. Şimdi bu bununla ilgili yorumlarda çok soru geliyor. Arkadaşlar normalde dizel araçlarda bildiğiniz buji yoktur arkadaşlar. Isıtma bujisi vardır. Yani her ikisinde buji var ama bunların çalışma mantığı çok farklı. Benzinli araçlardaki buji bildiğiniz çakmak gibi ateşleme yapar. Yani ortada bir gaz olduğunu düşünün ve onu ateşliyorsunuz. Ne yapar? Çakmak gibi ateş, ateşleyince patlar değil mi? Dizellerde ise arkadaşlar ısıtma bujisi vardır. Silindir içerisindeki odayı ısıtma bujisi ısıtır, ardından sıkıştırılan havanın sıcaklığı ile patlama gerçekleşir. Motorun soğutma sistemindeki kullanılan su sıfır derecenin altındaki hava şartlarında Donarak motorda çatlama ve hasara sebep olabilir demiş. Buna göre donmanın önlenmesi için motor soğutma suyunu aşağıdakilerden hangisi karıştırılmalıdır? A. Antifriz, B. Motor yağı, C. Fren hidroliği, D. Akü elektroliti. Cevabımız A şıkkı antifriz olacaktı. Motor yağ seviyesinin tavsiye edilenden az veya çok olması aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. El freninin daha iyi tutmasına, motor parçalarının zarar görmesine, C. Egzoz susturucusunun delinmesine, D. Lastik hava basınçlarının düşmesine. Cevabımız B şıkkı motor parçalarının zarar görmesine sebep olur eğer aracınızdaki yağ seviyesi az veya çoksa. Aşağıdakilerden hangisinin periyodik bakımı yapılmadığında yakıt sistemine yeterli miktarda yakıt ulaşmaz? A. Yağ filtresi, B. Polen filtresi, C. Yakıt filtresi, D. Ekran filtresi. Cevabımız C şıkkı yakıt filtresi olacaktı. Çünkü tıkanır ve motora yeteri kadar yakıt geçemez arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sürüş sırasında aracın bir tarafa çekmesine sebep olur? Lastiklerden birinin hava basıncının farklı olması, yakıt deposunun dolu olması, bujilerin ayarsız olması, aracın hızlı sürülmesi. Cevabımız A şıkkı lastiklerden birinin hava basıncının farklı olması sürüş sırasında aracın bir tarafa çekmesine sebep olur. Aracı kullanmaya başlamadan önce yukarıda verilenlerden hangilerinin durumu iyi olmalıdır? bir. Frenler, iki. Lastikler, üç. Yakıt seviyesi. Şıklara bakalım. Yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç. Cevabımız D şıkkı hepsi olacaktı. Bunların hepsi eğer iyi ise durumları, durumları yeterliyse aracı kullanmaya başlayabilirsiniz. Taşıtla ilgili sistemlerin çalışma durumlarını bildiren ışıklı, sesli veya e, ibreli uyarıcıların toplandığı bölüme ne ad verilir? A. Kabin, B. Gösterge paneli, C. Başlık, D. Sigorta tablası. Cevabımız B şıkkı gösterge panelinde olacaktı. Gösterge paneli arkadaşlar. Koma halindeki kazazedeye aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? A. Solunum ve nabız kontrolü. B. Sıkan giysilerin gevşetilmesi. C. Ağızdan yiyecek içecek verilmesi. D. Ağız içinde yabancı cisim olup olmadığının kontrolü. Yapılmayan bir şeyi sormuş bize. Cevabımız C şıkkı ağızdan yiyecek içecek verilmesi sadece koma durumunda değil bütün durumlarda yasaktır arkadaşlar. Neydi? Hatırlayın, ilk yardımda ilaç yoktur. Merhem veya kolonya veya ne bileyim ılık içecekler, ağızdan yiyecek veya içecek verilmesi yasaktır. Ve unutmayın ki batan cismi de vücuda saplanan cismi de yerinden çıkarmak yasaktır. Aşağıdakilerden hangisi yan yatış pozisyonuna alınarak taşınabilir? A. Bulantı ve kusması olan. B. Kalça kemiğinde kırık olan. C. Omurilik zedelenmesi olan. D. Göğüs kemiğinde kırık olan.
Cevabımız A şıkkı, bulantı ve kusması olanı yan yatış pozisyonunda taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Geriye kalanların hepsinde kırılan kemikler vücuttaki organlara ve dokuya zarar vereceği için mümkün mertebe sedyede ve sırt üstü götürülmek zorundadır. Bulantı ve kusması olanı taşıyabilirsiniz yan yatış pozisyonunda. Kırıkların ilkyardım sırasında atel ile tespit edilmesinin amacı nedir? A. Kapalı kırıkların açık kırık haline gelmesini sağlamak. B. Kırığın çevre dokulara zarar vermesini engellemek. C. Kırığın her yöne hareket etmesini sağlamak. D. Yeni kırıkların oluşmasını engellemek. Cevabımız B şıkkı, kırığın çevre dokulara zarar vermesini engellemek için atelle tespit yapılır arkadaşlar. Kaza sonucu vücudun hangi kısımlarında çıkık görülebilir? A. Kafatası eklemlerinde. B. Hareketli eklem yerlerinde. C. Diz ile kalça arasındaki kemikte. D. Dirsek ile omuz arasındaki kemikte. Cevabımız B şıkkı, hareketli eklem yerlerinde çıkık görülebilir. Aşağıdakilerden hangisi omurga yaralanmasına bağlı olarak meydana gelebilir? Saç dökülmesi, bedensel aktivitede artma, ağızdan köpüklü kan gelmesi, yaralanma bölgesinin alt tarafında felç. Cevabımız D şıkkı, yaralanma bölgesinin alt tarafında felç meydana gelebilir. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye baş çene pozisyonu verilmesi uygundur? A. Burun kanaması olan, B. Bulantı ve kusması olan, C. Solunum yolu tıkalı olan, D. Boyun omurunda zedelenme olan. Cevabımız C şıkkı, solunum yolu tıkalı olan kişilere baş çene pozisyonu verilebilir. Diğer durumlarda zaten sakıncalı arkadaşlar. Baş çene pozisyonu da ilgili bir görselle göstereyim size. Şu şekilde e, solunum yolu tıkanıklığı yaşayanlara yapabilirsiniz. Kalp masajı yapılacak olan kazazede hangi pozisyonda ve nereye yatırılmalıdır? A. Sırt üstü sert bir zemine. B. Yüzüstü sert bir zemine. C. Sırt üstü yumuşak bir zemine. D. Yüzüstü yumuşak bir zemine. Cevabımız A şıkkı, sırt üstü sert bir zemine alınıp kalp masajı e, yapılabilir arkadaşlar. Buzlanmanın olduğu yolda sürücünün hangisini yapması doğrudur? Viraja sert girmesi, takip mesafesini arttırması, takip mesafesini azaltması, ani fren yaparak durmaya çalışması. Buzlanma diyor arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı, takip mesafesini arttırması gerekiyor. Çünkü yeri geldiğinde frene bastığında kurtarabilmeli. Ama eğer takip mesafesini korumazsa öndeki araca çarpar. Sürücü belgesi olmayanların araç kullanarak trafiğe çıktıklarının tespiti halinde aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Yani ehliyetsiz bir şekilde trafik polisi sizi yakalarsa hangisi uygulanır diyor arkadaşlar. İdari para cezası, ağır hapis cezası, aracın en sağ şeritten sürme cezası, sürücü belgesi almaktan men cezası.
Cevabımız A. İdari para cezası olacaktı. Ehliyetsiz araç kullanırsanız ceza yersiniz. Yangın söndürme cihazı aracın neresinde bulunmalıdır? Arka bagajda, torpido gözünde, arka camın önünde, sürücünün hemen yanında. Cevabımız D şıkkı sürücünün hemen yanında olacaktı arkadaşlar. Bazıları arka bagajda zannediyor, değil arkadaşlar. Geceleri karayolunda karşı yönden gelen sürücülerin gözlerini kamaştırmamak için hangi ışıkların yakılması zorunludur? Park ışıklarının, acil uyarı ışıklarının, uzağı gösteren ışıkların, yakını gösteren ışıkların. Cevabımız D şıkkı yakını gösteren ışıkların yakılması zorunludur. Yani kısa hüzmeli farlar. Seyir esnasında sürücü ve yolcuların emniyet kemeri kullanması aşağıdakilerden hangisinin azalmasında etkili olur? Trafikteki görevli sayısı, şehir içindeki trafik kazaları, trafik kazalarındaki ölüm oranı, şehirler arasındaki trafik kazaları. Cevabımız C. Emniyet kemeri unutmayın ki ölüm oranını düşürür arkadaşlar. Trafik kazalarındaki ölüm oranını düşürür. Verilen ifadede noktalarla belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bakalım ifadeye. İkiden fazla şeritli taşıt yollarında karşı yönden gelen trafiğin kullandığı şerit veya yol bölümüne girme trafik kazalarında nokta nokta sayılan hallerdendir. A. Tali kusur, asli kusur, yol kusuru. D. Kusuru paylaştırma. Cevabımız B şıkkı asli kusur olacaktı arkadaşlar. Trafik kazasına karışan veya olay yerinden geçenler yukarıda verilenlerden hangilerini yapmakla yükümlüdür? Bakalım yukarıya. bir. İlk yardım tedbirlerini almak. iki. Olayı en yakın zabıta veya sağlık kuruluşuna bildirmek. Yetkililerin isteği halinde yaralıları en yakın sağlık kuruluşuna götürmek. Yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç. Cevabımız D şıkkı bir, iki ve üç olacaktı. Aracını sürücü belgesiz kişilerce sürülmesine izin veren araç sahibine aşağıdaki cezalardan hangisi uygulanır? Trafikten süresiz men, yeniden sürücü eğitimine tabi tutma, tescil plakası üzerinden idari para cezası, sürücü belgesinin iki ay süreyle geri alınması. Cevabımız C şıkkı tescil plakası üzerinden idari para cezası olacaktı. Belirlenen yasal limitlerin üzerinde alkollü olarak araç kullandığı birinci defa tespit edilen sürücünün sürücü belgesi kaç ay süreyle geri alınır? A iki yıl, B üç yıl, C dört yıl, D altı ay. Burada ay yazmayı unutmuşum oraya arkadaşlar. Düşünün bakalım. Cevabımız D şıkkı altı ay olacaktı. Biliyorsunuz ki e, alkollü yakalandığınızda ilkin altı ay, eğer tekrar yakalanırsanız iki yıl, üçüncüsünde beş yıl arkadaşlar. Üzerinde teknik değişik yapılıp da süresi içinde bildirilmeyen araçlara değişiklik belgelendirilip tescil kuruluşunda tescil edilinceye kadar aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Bahsettiği şey arkadaşlar, aracınızda herhangi bir e, tadilat yaparsanız ve bunu bildirmezseniz diye söylüyor. Hemen bakalım şıklara. A. Trafikten men, B. Hurdaya ayırma, C. Sürücüsüne ağır hapis, D. Başkasına devir etme şartı.
Cevabımız A şıkkı trafikten men edilir arkadaşlar. Eğer aracınızda herhangi bir tadilat yaptıysanız muayene istasyonundan onu işleyeceksiniz. Projesi çizilecek ayrıca. Ondan sonra ruhsatınıza işlenecek. Yukarıdaki teçhizatın tamamını bulundurması zorunlu olmayan motorlu taşıt aşağıdakilerden hangisidir? Reflektör, ilkyardım çantası, yangın söndürme cihazı. A. Otobüs, B. Kamyon, C. Otomobil, D. Lastik tekerlekli traktör. Cevabımız D şıkkı lastik tekerlekli traktör. Bunları bulundurmak zorunda değildir. Diğer soruya geçelim. Aşağıdaki durumların hangisinde motorlu aracın karayolunda sürülmesi yasaktır? A. Sürücü belgesi sürülecek aracın cinsine uygun değilse. B. Aracın periyodik bakım süresi geçmişse. C. Kasko sigortası yaptırılmamışsa. D. Sürülecek araç başkasına aitse. Cevabımız A şıkkı sürücü belgesi sürülecek aracın cinsine uygun değilse bunu e, karayolunda kullanmanız yasak arkadaşlar. Denetimlerde arkadaşlar B şıkkında yazdığı gibi periyodik bakım süresine bakılmaz. Muayene süresine bakılır. E, C'de kasko sigortası yaptırılmamışsa diyor. Kasko zaten zorunlu değil. Zorunlu olan mali trafik sigortası. D şıkkında da sürülecek araç başkasına aitse buna da bakılmaz. Bakılacak olan denetimlerde genelde sürücü belgesi sürülecek araca uygun mu değil mi? Değilse yasaktır arkadaşlar. Işıklı trafik işaret cihazında kırmızı ile birlikte sarı ışığın yanması sürücüye neyi bildirir? A. Geri dönmesini, B. Motoru durdurmasını, C. Harekete hazırlanmasını, D. Biraz sonra kırmızı ışığın yanacağını. Cevabımız C şıkkı harekete hazırlanmasını bildirir. Neden? Bakın kırmızı yanıyor, ardından sarı yanıyorsa sarı hazırlan demek, birazdan hareket edeceksin demek. Bu yüzden C şıkkında hareket hazırlanmasını diyor. Şekildeki araçlardan hangileri beklemelidir? Yalnız bir, yalnız iki, bir ve üç, iki ve dört. Cevabımız iki ve dört olacaktı. Yani D şıkkı. Bununla ilgili trafik polisiyle ilgili çok güzel bir video hazırlamıştım. Muhakkak izlemenizi öneririm arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir kaza anında sürücü ve yolcuları araçta tutacak, vücudun ileri, sağa, sola veya yukarı vurmasını önleyecek teçhizattır? A. Açılabilir tavan, B. Emniyet kemeri, C. Panoramik cam, D. Hidrolik direksiyon. Cevabımız B şıkkı emniyet kemeri olacaktı arkadaşlar. Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan sürücü gelişini nasıl haber vermelidir? A. Dönüş ışıklarını yakarak, B. Birkaç defa korna çalarak, C. Acil uyarı ışıklarını yakarak, D. Birkaç defa selektör yaparak.
Cevabımız D şıkkı birkaç defa selektör yaparak gelişini haber verir. Aşağıdakilerden hangisi ruhsal yapısı bozuk sürücü davranışlarındandır? A. Kullandıkları her araçta geçiş üstünlüğünü kendilerine ait sanmak. B. Başkalarının haklarına saygı göstermek. C. Kurallara uymaya özen göstermek. D. Hırslı ve kızgın olmamak. Cevabımız A şıkkı kullandıkları her araçta geçiş üstünlüğünü kendilerine ait sanmak gerçekten ruhsal yapısı bozuk sürücü davranışıdır arkadaşlar. Osmaniye'den hareket eden bir araç haritada görüldüğü gibi önce Malatya'ya, oradan da Ankara'ya gitmiştir. Bu durumda araç hangi yönlere hareket etmiş olur? Şıklara bakalım. Batı doğu, kuzey güney, kuzey doğu, kuzey batı, kuzey batı, güney doğu. Cevabımız önce kuzeydoğu sonra kuzeybatı yönünde hareket etmiştir. Yani C şıkkı. Bakın arkadaşlar, Osmaniye'den Malatya'ya giderken kuzey ve hem kuzeye hem doğuya ikisinin arasında bir güzergahta gitmiş. Demek ki ilk seçeneğimiz mecbur kuzeydoğu olacak. Sonra Malatya'dan da bir kere kuzeye doğru ama batı tarafına gidiyor. Yani kuzeybatı, bu şekilde kuzeydoğu ve kuzeybatı olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini önleme açısından olumlu bir davranıştır? A. İniş eğimli yollarda motorun durdurulması. B. Bakım sırasında çıkan eski parça ve malzemelerin çevreye bilinçsizce bırakılmaması. C. Taşıtlarda kalitesiz yakıtların kullanılması. D. Taşıtlardan dışarıya malzeme atılması. Olumlu bir davranış arıyoruz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı bakım sırasında çıkan eski parça ve malzemelerin çevreye bilinçsizce bırakılması olacaktı. Sürücüler dönüşlerde aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? A. Niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek. B. İşaret verdiği anda aniden şerit değiştirmek. Dönmeye başladıktan sonra işaret vermek. D. Arkadan gelen araçlara yol vermek. Cevabımız A şıkkı niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek zorundadır arkadaşlar. Şekildeki kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır? A. Motosiklet, B. Kamyonet, C. Otomobil, D. At arabası. Cevabımız C şıkkı otomobil olacaktı. Hatırlayın, kontrolsüz kavşak videomda detaylarıyla bunu açıklamıştım. Çok güzel <laughs> anlatmıştım arkadaşlar orada. Kuralları burada da hatırlatayım size. Bakın, motorsuz araçlar motorlu araçlara her zaman yol verir demiştim. Nerede? Kontrolsüz kavşakta. Kontrollü kavşak ve kontrolsüz kavşak ayrımını yapmazsanız o soru çöp sizin için. Çünkü ikisinin kuralları çok farklı, ikisi ayrı dünyalar. Biz bir kavşağın kontrollü mü, kontrolsüz mü olduğunu nereden anlıyorduk? Herhangi bir trafik levhası, trafik polisi veya ışıklı işaret cihazı varsa o kavşak kontrollü ve oradaki geçiş hakkı sıralamasını veya geçiş hakkını tamamen o ilgili polisten, ışıktan veya levhadan alıyordu. Ama Şekilde gördüğünüz gibi bu bir kontrolsüz kavşak. Çünkü buradaki geçiş hakkını belirleyecek hiçbir şey yok. Yani buradaki insaf tamamen buradaki sürücü arkadaşlara kalıyor. Peki sizce e, insafa kalacak bir iş mi? Hayır, kuralları var arkadaşlar. Kuralları hızlıca hatırlatıyorum. Motorsuz araçlar motorlu araçlara her zaman yol verir dedik. At arabası elendi şimdi. Kaldı elimizde üç araç. İkinci kuralımızın neydi? Dönüş yapan araçlar her zaman düz giden araçlara yol verir. Burada kim elendi? Motosiklet elendi. Şimdi kaldık kamyonetle otomobil arasında. İkisinden hangisi önce geçecek? İkisi de düz gidiyor. Burada da üçüncü kural devreye giriyor. Her zaman sağdakine yol ver. Kamyonetin sağında bir otomobil var. Otomobilin sağında bir at arabası var ama onu elemiştik zaten. Otomatikmen sağdakine yol ver kuralı yüzünden otomobil geçer, ardından kamyonet geçer, ardından motosiklet geçer, ardından at arabası geçer. Burada sadece bir tanesini sorduğu için ilk kim geçer dediği için cevabımız otomobil olacaktı. Sorular bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.